Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Yapımı oldukça kolay bir model anlatacağım. İnşallah memnun kalırsınız. Ee, kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Dediğim gibi abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Ee, İpimiz Alize Angora Gold serisinin pembe renkli ipi, numarasını isterseniz yorumlar kısmına ulaşmanız yeterli. Tığımızda üç numara bir yetmiş milim arkadaşlar. Ee, siz tabi istediğiniz ipi, istediğiniz tığı kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde de bunu değerlendirebilirsiniz. Ben size model olaraktan anlatıyorum. Siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Şöyle hemen ipimizi alıp Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Ben yine trabzan üzerine modelimi kuracağım. Şöyle netleştireyim. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Dediğim gibi trabzan üzerinde modelimi kuracağım. Ben yine şöyle küçük bir hemen ayarlıyorum. Modeli anlatmak için zincirimi çekiyorum. Zincirlerimi bakın arkadaşlar çok sıkı çekmiyorum. Orta yerde. Hepsi orta yerde. Çünkü sıkı zincir çekme gerek yok. Şöyle zincirlerimi çekiyorum. Evet arkadaşlar, zincirimi hazırladık. Şimdi tığımın başına doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine batıyorum, çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Tığın başına doluyorum. Bir sonraki zincirin içine batıyorum. İkili, ikili. Tığımın başına doluyorum. Zincirimizin içine batıp ikili, ikili. Tığımın başına doluyorum. Zincirimi çekiyorum. İkili, ikili. Bu şekilde ikili trabzan uygulayacağım arkadaşlar ben. Tabi bu sizin zevkinize kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa direkt zincir üzerine başlayabilirsiniz. İsterseniz de yalancı trabzan sık iğne e, yan bir şekilde modelinizi şöyle bu şekilde gidip yan gelip de yapabilirsiniz. Bunlar sizin zevkinize kalmış bir şey. Ben sadece size ufak bir model anlatıyorum. İnşallah da memnun kalırsınız arkadaşlar. Ee, güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Şöyle ben hemen ikili trabzanlarımı uygulamaya devam ediyorum. Bu şekilde İlerliyoruz. Bakın her bir zincirin içine bataraktan ikili trabzanlarımızı uyguluyoruz. Yeni başlayanlar için tek tavsiyem elinizi çok sıkı tutmayın. Çünkü bu zincirlerin içine batarken zorlanmayın arkadaşlar. Tığın başına doluyorum. Zincirin içine batıp çekiyorum. İkili trabzan. Tığın başına doluyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar ben trabzanlarımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, trabzanlarımı uyguladım. Bakın hepsi aynı değerde. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çevirdim. Zincirimizi her zaman trabzandan sayıyoruz. Tığımın üstüne doluyorum. Birinci değil, ikincinin tepe kısmına batıp ikili ikili çekiyorum. Hemen üstüne alıyorum tığımızın. İkili ikili çekiyoruz. Bu şekilde. Kenar trabzanımız için bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane de model için on tane trabzan yapıyoruz. Tığımın içine batıyorum. İkili ikili. Tığın başına doluyorum. Trabzanın tepe kısmına batıyorum. İkili ikili. Tığın başına doluyorum. Aynı şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane. Şöyle tuttuğunuzda on tane yapıyoruz. Dediğim gibi zincirimizi trabzandan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tanesi kenar için. bir, iki, üç, dört, beş tanesi modelimiz için. Yaptıktan sonra arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. Bir sonrakine bir, iki trabzan. Tığımın başına doluyorum. Batıyorum. İkili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Trabzan tepesine batıyorum. beş adet. Modelim için beş adet. Bakın üç, dört, beş tane yan yana trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir üstüne alıyorum. Bir adet trabzan bırakıyorum. Diğerine ikili trabzan. Hemen yanındakine ikili trabzan. Diğer yanındakine ikili trabzan. Diğer yanındakine ikili trabzan. beş adet. beş adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi tekrardan bir zincir çekip bir tane atlayıp hemen buraya ikili trabzanımı yapıyorum.
iki, üç, dört, beş tane. Bakın şöyle gösterdiğim zaman şurada bir tane boşluğum var, bir tane de burada, sadece burada dörtlü bir zincir çektim. Bu şekilde. Tekrardan devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bir tane bırakıp diğerine geçerekten burada hemen on tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu da yapıp bakın arkadaşlar ilk sıramızı bitiriyoruz. Şimdi yapmamız gereken işlem arkadaşlar, bir, iki, üç, dört zincir çektim, çevirdim. Tığımın başına doluyorum. Birinci değil ikincinin tepesine bataraktan ikili trabzanımı yaptım. üç, dört, beş tane trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tanesi kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Buradaki altı zincir çektiğim yerin alttan girerekten sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tığın başına doladım. Bu ortada fıstığımız var arkadaşlar. Şu ortada bir tane boşluk yapmıştık ya. Onunla içinden batıyorum. Tığımı uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beşli fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Burayı hemen sık iğneyle sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buraya fıstık yapıyorum altılı. Beşli. bir, iki, üç, dört, beş doladım. Hepsini topladım ve son iki taneyi de kapattım. Bu sıramızda bu şekilde ikinci sıramız arkadaşlar modelimizin kurulumu için. Şimdi devam ediyoruz. İpim gelmedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya bataraktan kenardaki beş adet trabzanımızı uyguluyoruz.
bir, iki, üç, dört zincir modelimi elimde çevirdim. Burayı hemen iki trabzanlarımı yapıyorum. Yani birinci sıraya geçmiş olduk arkadaşlar. Şuradaki işlemi, şu birinci sıradaki yaptığım işlemi şimdi buna uygulayacağım. Burada hemen zincirimizin alttan beline dolayaraktan şöyle gördüğünüz gibi tığın başına doluyorum bakın buradan. bir, iki tane oldu. üç, dört, beş. Bakın beş tane yaptım. beş de burada vardı. Bu alttaki gibi on tane oldu. Bir zincir çektim. Modelimin tığın başına doladım. Bir yandaki bakın fıstığın diğer yanındaki şuraya sık iğneyle battığımız burayı alttan böyle gelerekten bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan. Çok özür dilerim, pardon arkadaşlar, burada hata yaptık. Fıstıklarımızın üstüne, fıstık gelen kısmın üstüne bir, şu on tane trabzanımı yaptım ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Şu fıstık gelen üstünde altı tane trabzan olacak, bilginiz olsun. Burayı hemen bu kısmıma şöyle alttan girerekten ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş adet trabzanımızı yaptık. Bakın üç, dört, beş. Bir zincir burada sık iğne ile battığım yere diğer tarafına hemen ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yaptık. Tığımızın başına doladım. İkili trabzan. iki, üç, dört, beş. Bir zincir ve buradaki beş tane yapıp dört, beş trabzan ve diğer trabzanların tepesiyle on tane oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bakın trabzanların tepesine battım, ona tamamladım. Şöyle tuttuğumuz zaman arkadaşlar şimdi e, bu sıramızı yaptık. Burada tek fark eden, yani bu üçüncü sıraya buraya yaptığımız fıstıkların tepesinde her zaman şu büyük altı tane gelen yer gelecek. Şu sık iğneli olan yere de bir zincirle geçiş yaptığımız yer gelecek. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir modelimi çevirdim. İkili trabzan, Şöyle beş tane yapıyoruz. Bakın beş tane yaptım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip buradaki yere hemen fıstığımızı yapıyoruz. Bundan sonrası bir, iki, üç, dört, beşli fıstığımı yaptım. Hep tekrarlardan oluşacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı zincir. Burayı hemen sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki yere hemen fıstık yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Yani çaprazlama fıstıklarımız denk gelmeyecek üst üste. Bir yere fıstık denk gelirken diğerine zincir çektiğimiz yer denk gelecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Burayı sık iğne ile yapıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirle kenardaki beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz tekrarlardan oluşacak. Dediğim gibi tek dikkat etmeniz gereken fıstıkları hemen kurmaya başlayınca şu fıstıklarımızın oraya bir sırada altılı zincirimiz denk gelecek. Sık iğneli yerde bir zincirle geçişimiz denk gelecek. Şuradaki sayılar size kalmış bir şey, değiştirebilirsiniz. Ben beşli trabzan uyguladım. Tabi siz hangisini uygulamak istiyorsanız uygulayabilirsiniz. Şöyle modelimiz bu şekilde. Ben birkaç sıra daha öreyim. Tam ortaya çıksın. Şöyle duruşunu daha net görelim. Ondan sonra bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birkaç sıra daha ördükten sonra modelimiz ortaya çıktı. Boğazım kurudu arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir anda konuşurken hemen durdurmak zorunda kaldım. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Fıstıkların kalınlığı size kalmış. Şu sayılarını değiştirebilirsiniz. İkili, üçlü daha fazla da kullanabilirsiniz. Bunlar hep size kalmış bir şey arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz çok kolay bir model. Yapımı çok kolay. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ee, iki yönlü de dediğim gibi istediğiniz yerde oynamalar yapabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz fıstıkların üstüne her zaman şöyle altılı yaptığımız yer, sık iğnelerin yeri de tek zincirle geçtiğim yerler olacak. Buna dikkat ettiğiniz zaman modelimiz ortaya çıkacaktır arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.